Sizden başlayalım. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir proje oldu?
Benim için çok ayrı bir heyecan, ayrı bir stres. Ee, çok mutluyum, çok onurluyum. Böylesine mükemmel bir kadroyu bir araya getirdim. Çok da sıcak, çok da güzel bir iş çıktı.
İki karakterde göreceğiz galiba sizi.
Evet.
Kilo aldığınız fotoğraflar çok konuşulmuştu.
Evet.
Nasıl geçti o çekimler? Nasıl hazırlandınız?
Çok güzel geçti. Ya bu proje benim yapmak istediğim projelerden biriydi. O dönemde on on iki kilo almıştım. Hazır kilo almışken bu, <laughs> bu filmi yapayım dedim. Arada çıktı. Biraz da tabii ekleme, ilave, bazı işte film hileleri.
Algı Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Tolga'nın oynadığı Efehan karakterinin menajerini oynuyorum. Aslı karakteri. Onunla birlikte maceraya atılıyorlar.
Erdal Bey, sizin açınızdan nasıl bir film oldu? Nasıl bir iş çıktı?
Ben de e, polis, polis e, Haluk'un şeyiyim, amiriyim, Yücel Amir. Deli olan bir amiri izleyeceksiniz. <laughs> Film neşeli oldu, güzel oldu ve bir de, e, bir de Tolgahan sağ olsun teknik olaya çok önem verdi. En son kullanılan kameralarla çektik filmimizi. Güzel bir iş oldu. Polisiye komedi. Seveceksiniz, eğleneceksiniz.
İddianız yok mu? Erdal Bey iddialı değiliz dedi ama.
Yo, o, o açıdan söylemedi. Şöyle iddiamız var. Film gerçekten güzel bir film oldu. Yani e, şimdi oyuncu arkadaşlarım henüz filmi izlemediler ama izledikleri zaman onlar da söyleyecekler. Altına herkesin imza atacağı bir film oldu. Özellikle yönetmenim burada Bülent.
Ya zaten her film iddialı olur.
O da çok çok büyük emek harcadı.
Hadi ben de gideyim iddiasız bir film çekeyim diye gideyim.
Biz de evet.
Sete gelinmez herhalde.
Çağla Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? Siz nasıl bir karakterde göreceğiz?
Biz e, ikinci kez birlikte çalışıyoruz. E, çok güzel bir iş çıktı. Çok heyecanlıyız. Umarım gişesi bol olur. Çok keyifli bir film.
İnşallah.
Güzel, keyifli bir iş oldu. Çalışırken de hakikaten çok keyifliydi. Ben de e, e, Tolga'nın yerine geçtiği, yani Haluk karakterinin yerine geçtiği Efe'nin eski kız arkadaşını oynuyorum, oyuncu. Güzel, keyifli bir karakterde oynaması eğlenceliydi benim için de. Bakalım, heyecanla bekliyorum. Ben filmi hiç görmedim.
Efendim, yönet...
Komedi çekerken yönetmen çok önemlidir. Hakikaten Bülent'le çalışmak çok keyifliydi.
Olaylar yeterince karışmıyormuş gibi olayları daha da karıştıran şapşal bir polisi oynadım. <laughs> Yani böyle bu kadar insanı alıp da buradan Antalya'ya götürüp de orada şey yapmak falan çok zor. Her şey çok güzeldi o yüzden. Her şey çok keyifliydi. Öncelikle bunu ekranda ne çıktı onu birazdan göreceğiz ama çok keyifli olduğuna hiçbir şüphem yok.
Valla muhteşem bir ekip, muhteşem bir kadro. İşimiz bol olsun.
Fiziki olarak biraz zor geçti. Sürekli Antalya, İstanbul ama her e, Antalya'da sete çıktığımda iyi ki de varım, iyi ki de beni de seçmişler dedim.
Ha, gel şimdi gel yönetmen masasına.
Yönetmenimizin gözünden neler oldu peki?
Gel gel gel.
Ha, ne olur ne olmaz başka bir filmde de rol verir filan. Özyağcılar ya soyadım. Evet abi söyle Bülent'ciğim.
Şimdi böyle bir kadroyla çalışınca e, zaten kötü bir işin çıkması gerçekten çok zordu ama e, film setlerinde dizi biraz daha farklı. Film setlerinde e, Enerjinin, sinerjinin veya anlaşmanın süresi biraz kısıtlı oluyor. Güzellik burada e, sahneye girdiğimizde, göz göze geldiğimizde birbirimizi anlayabildiğimizi gördük ve gerçekten güzel bir şey çıktı.
Ederiz Sağ olun.
Gişesi bol olsun. Çok teşekkür ederim.